Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bir dakika bekleyelim. <laughs> Tamam, hayatta kalırız. Bir dakika, şuradan bir çıkalım. Odun yok mu? Bakalım. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Nasıl kıracağız lan? He, anladım. Şimdi bir dakika. Şimdi ağaçlar nerede? Şimdi nerede ağaç? Heh. Çıkalım. Şuradan. Sen gel bakayım lan. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya sen. Gel lan. Gel lan buraya. Gel buraya. Git. Git. Ah. Öleyim. Öldüreyim seni. Gel bakayım. Gel, gel lan buraya. Gel şuraya lan. Gel şuraya. Bir dakika. Şöyle bir çıkalım. Çık. Çık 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 çık. Şuradan bir çıkalım. Odun kazalım bir. Allah, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Şuradan şunu bir kazayım. Şuradan bir çıkayım. Çıkayım şuradan. Köylüler var. Tamam. Bir dakika. Ağaç nerede bakayım bir. Şuradan birazcık bir odun alalım. Şuradan birazcık odun alalım. Bir dakika, şuradan bir odun. Tamam. Şimdi Tamam. Okey. Şuradan bir evimizi bir yapalım. Bir dakika, şurada şey eksik. Bir dakika. Koyalım şuraya. Allah, bir dakika. Şunu bir kırayım. Kırayım şunu. Koyalım şuraya. Şuradan da ağaç neredeymiş? Sana zarar vermeden bir gideyim. Çık. Ay. Tamam, şurada bir tane ağaç bulduk. Bir dakika, şuradan bir ağacımızı bir kıralım. Bir dakika, şurayı. Heh. Şurayı da bir kıralım. Şuradan da. Bir dakika. Bakalım. Tamam. Bir dakika. Şöyle bir. Tamam. Tamam. Şimdi koyarım şuraya.
Vallahi burada gelmese yüzünü göremeyiz abi.
Yok Yavuz.
Şuradan bir dakika.
Eski mahallem kaldı ki buralarda çıkayım gezeyim.
Balta alalım.
Eskiden biz bu sokakta yürümeye başladık mı baştan sona 3 saatte yürürdük.
Tahta balta. Bir tane de kılıç.
Tokalaşmaktan, selamlaşmaktan.
Evet.
Şimdi öyle mi?
Bir tane de kazma alalım.
İpini, kılçığını koparan, tanımadığımız milletten ne kadar adam varsa hepsi geldi doluştu buraya.
Bir dakika.
3 saat yol yarım saate inmiş Yaşar.
Baltayı zaten aldık.
Daha ne istiyorsun?
Saygı saygı.
Ah, tahta kürek alalım.
Bozan'ın geldiğini duydum.
Şurayı bir kazalım.
Gideyim reyona şikayetleneyim dedim. Haber verelim.
Kır kır kır. Kır şurayı. Şurayı da bir kıralım. Dikkatli olmamız gerekiyor bu ayşe.
Gel Yaşar gel. Korkma, otur yanıma.
Şuradan da alalım.
Hasan Usta senden para almaz.
Bir o saygısızlık eksikti zaten.
<laughs> Heh. Alalım şuradan.
Merhaba. Haydar Ali. Namını duymuşsundur.
Duydum, duydum.
Bu da Yaşar Ağa.
Bir dakika. Şuradan. Şunu bir kasalım.
Mahallenin önde gidenlerinden.
Kas. Kaz kaz kaz. Heh. Şuradan da çıkalım bir.
Memnun oldum.
Bozo müsaitsen baş başa görüşelim. Ben dışarıda Bozo.
Kazalım. Bir dakika.
Yaşar. Kimi şikayete geldin?
Vallahi şikayetlenmek demeyelim de Bozo. Mahalleyi bu aralar biraz fazla ihmal ediyorlar.
Heh. Tamam.
Yani sana ne anlatıyorlar, ne söylüyorlar, ne kadarını biliyorsun bilmiyorum.
Şurayı da bir kazalım. Kazalım şurayı da. Tamam.
Onun için kalktım, kendim geldim.
Şurayı da bir kıralım. Heh.
Bizzat benden duy diye.
Dinliyorum.
Heh. Şurayı da bir kıralım.
Bugün benim mahallede mal sattırıyor Bozo.
Tamamdır.
Benim mahallem.
Heh. Tamam.
Gördün mü? Hiçbir şeyden haberin yok.
Tamam, bir dakika. Düştüm. Düştüm lan.
Mahalleyi ele geçirdiler. Geçenlerde yeğenlerimden biri bu mahalle Bozo'nun mahallesi diye çıkışınca bu ne diyor belirsizliklerden birine çocuğun üstüne 10 kişi çullanmış.
Yerim.
Anam. Tamam. Şimdi bir tane balta.
Çok geçmiş olsun.
Heh.
Sen ne yaptın? Dedikodu mu? Madem mahalle benim mahallem, sen de bu mahallenin önde gidenisin.
Ağzını yer annesi onun. Ağzının içini yer annesi onun.
Yapsaydın ya gereğini.
Yavrum benim.
Hangi birine ne yapacağız Bozo? Ha? Vallahi benden sana tavsiye. Mahalle elden gidiyor. O adamların arkasında kim var bilmiyorum.
Aşkım. Hmm.
Ama mahalleyi kaybedersen seni o adada yaşatmazlar.
Çıkalım şimdi buradan. Şimdi coinler veya şu kırılana kadar da kırılınca da saçını kullanırız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
Şurada bir küçücük bir koyun var. Ay. Bir dakika, bir dakika. Heh. Çık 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 çık. Heh. Şuradan bir yine koyuna saldırmayalım. Falan. Bir dakika.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Şuradan çıkalım çıkalım çıkalım.
Biri mi söyletiyor?
Bana kimse bir şey söyletemez Bozo.
Söyletir söyletir. Sen bana onun adını söyle.
Koy.
Ben kimseyle görüşmüyorum.
Oğlum koyun nerede?
Vallahi yalnızlık zor be Yaşar'ım.
Yok mu lan?
Mardin'deki Çiçeğiyle de mi görüşmüyorsun?
Aa! Şunu bir kıralım.
Amcam Haydar mı diyor sana?
Al şunu. Oğlum nerede lan? Hava kararıyor, dur.
Ha. Hanımın vefat ettiğinde varis aldığı için aramıştı.
Heh. Şurayı da koyalım bir.
Sen onunla görüşmüyorsan ne diyeyim?
Koy.
Ne diyeceksen de Yaşar.
Koy. Koy. Koy.
Ağzında bir şeyler daha var, geveleyip duruyorsun.
Bir tane daha şuraya da koy.
Anlatacağını anlat da tıraşı kıza git.
İnek nerede bir dur.
Bence sen ne desene.
Hava kararıyor, dur. Aha.
Ters yapacağız.
Aha mağara. Şu suya bir girebilir miyim?
Nereden çıkıyor bunlar der.
Sen benim ne diyeceğime karışma Yaşar.
Çıkalım şuradan. Tamam. Dikkatli olalım.
Diyeceğini de.
Dikkatli olalım buradan. Şuradan. Şurayı.
Bu Haydar Ali iyi bir çocuğa benziyor.
Şurayı kıralım. Buradan.
Senin yanında da iyi bir şey yakışmış.
Şuradan da tekrardan bir çıkalım.
Ama başka şeyler de diyor.
Bir dakika. Heh.
Ne gibi?
Şuradan bir. Heh. Tamam.
Birilerinin adamı diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Şurayı da.
Kim diyor?
Bunu.
Kimle kalmış?
Şuradan. Ay bir dakika. Kıralım şunu. Heh. Hava karardı lan. İnek nerede oğlum? Oğlum inek nerede? Gece oldu. Tamam. Şimdi. Nerede? Hızlı hızlı. Çıkalım şunu şuradan. Koş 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 koş.
Niye heyecanlanıyorsun? Sana mı geldiler kızım?
Çık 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 çık. Heh. Hızlı kaçalım.
Paşa yok.
Oo.
Gelmemiş mi? Paşanın yolunu gözlerken.
Çıkalım şuradan. Oğlum. Kaçalım. Nerede oğlum? Neredeyiz oğlum siz biz?
Yavuz'a söyle akşam yaşarız. Sebep? Uğurlasın Efraim. Uğurlasın.
Nerede? Oğlum.
Bozo.
Koyunlar nerede koyunlar?
Bugün herkes gidecek Efraim.
İnekler, koyunlar falan. Bir dakika şurayı da bir kırayım.
Neden ki?
Bir fidan aldık. Bak.
Yaşar'a düşkündür. Ben uğurlayayım manasında söyledim.
Ben de Yavuz uğurlasın.
Çıkalım şuradan. Boğulursak vallahi ölürüz.
Gülsüm Ana'yı bekletmeyelim.
Acıkıyoruz. İnek göremiyoruz.
Oğlum. Hoş geldin oğlum.
Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Sana bir kardeş daha getirdim. O anne dediği benim için anne.
Çık çık çık. Heh. Şuradan bir alalım. Bir dakika. Bir dakika şuradan.
Sana da anlatacağım. Yeter ki sen beni bozkurtuma kardeş ol.
Şuranı bir kıralım. Kır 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 kır. Kır kır şurayı.
Kız yine farklı mı?
Şurayı bir kıralım. Kır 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 kır.
Oluyor.
Tamam.
Oraya
Allah Allah. Koyunları bulamadık biz. Bir dakika.
Vay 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 vay.
Koyunları bulamadık oğlum biz. Şurada.
Oturalım mı hemen sofraya?
Oğlum.
Yıldız getirsin yemeği.
Yok anam yok.
Git.
Önce bir çay kahve içelim sonra bakarız.
Bir git. Allah'ım yarabbim. Şuradan bir çıkalım lan.
Haydar nasıl alırsın kahveni?
Bir dakika.
Hiç fark etmez. Siz nasıl yaparsınız?
Bir dakika.
Tamam.
Heh.
Bana kendini sevdirmeye mi çalışıyor yoksa hep mi böyle?
Hep böyle anacığım. Ceylan dışında aramızda sevmeyeni yok.
Şimdi şuradan.
İyi, bu da iyi.
Kır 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 kır.
Sultan seviyor mu?
Bunu da sen söyleyeceksin anacığım, sevecek mi sevmeyecek mi?
Rahatsız ol.
Yok ki bundan. Bir dakika. Masa. Çalışma masam nerede lan? Küreğim de kırılmak üzere zaten. Şuradan bir yüzelim. Çık. Çık çık çık.
Ya ben niye vuruyormuşum Yaşar abi ya?
Ölürsek vallahi.
He? Dünyada başka adam
Bozo Yavuz yapsın dedi.
Hayır, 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 hayır.
Yavuz yapsın.
Şuradan bir çıkalım.
Ya Yavuz yapsın dedi de bu adamın üzerinde emeği büyük. Sen daha iyi biliyorsun ya. Ya ilk sene oynuyor.
Bak, çık, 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 çık.
Akşam karşısına çıkıp ne diyeceğim ben bu adama? Bir şey demeyeceksin ya.
Çık, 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 çık.
Gireceksin, sıkacaksın, çıkacaksın. İlk defa mı yapıyorsun abi?
Oğlum gece olsun lan.
İlk defa yapmıyorum da.
Hala gece.
Adam hasmımız ne bir şeyimiz değil yani. Ne yaptı bu adam? Ne yaptı bu adam? Bir söylesene. Ben yapayım Efraim abi. He, Adnan yapsın. Ben ne anlatıyorum oğlum deminden beri?
Hepsini bir kır.
Ha?
Ay gözüküyor.
Senin adın Yavuz mu?
Ay da gözü gözüküyor da.
Bozo Yavuz dedi.
Ah, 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 ah.
Bozo Yavuz dedi.
Oğlum kasıyorsun.
Bozo Yavuz dedi de.
Çek, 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 çek lan.
Akşam ne anlatacağım, ne diyeceğim de yapacağım. Yavuz, yeğenim. Bir şey demeyeceğim. Bir şey anlatmayacağım. Biz Adnan'la kapının önünde bekliyor olacağız zaten. Gireceksin, sıkacaksın, çıkacaksın. Sen sabah kadar sen yapacaksın artık.
Şuraya bir kır. Heh. Heh. Oo, bir sürü var lan. Bir dakika. Balta.
Ne söyledi Gülsüm Hala sana abi? Vallahi güzel şeyler söyledi. Güzel derken? Sultan'la biraz geçimsizliğiniz olur ama seni sevecek dedi. Peki, hayırlı olsun.
Bir dakika.
Eyvallah. Çıkıyor muyuz abi? Arabaları hazırladın mı? Yok yok. Gülsüm Hala özel konuşmak istedi Bozo'yla. Ha.
Eşya yapma masası mı?
İyileri sana söyledi, geri kalanını Bozo'ya fısıldıyor yani.
Bir dakika. Allah'ım ya Rabbim, ya Rabbim, nasıl şu güne şu bir türlü
Gelsin. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Da
kır.
biraz büyük mü bu sana? Sanki biraz.
Nerede oğlum bu eşya yapma masası?
Dön bakayım. Yok ya.
Hasbinallah.
Bu kumaş seni büyük gösterdi.
Tamam, yavaş yavaş öleceğim, yavaş yavaş.
Biz Pardon, biz iki tane Türk kahvesi rica edebilir miyiz? Tabii efendim.
Konuştun mu abinle?
Nerede şurayı kır.
Hı.
Kır şurayı. Allah'ım yarabbim.
Konuştum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben birazcık kötü oynuyormuşum da yavaş yavaş çözeceğim.
Diyorsa 5 dakika bile beklemesin, her şeyi anlatsın diyor.
Köyü bulamadık bir türlü, dur. Koş koş. Heh, buldum buldum.
Peki.
Buldum. Sonunda buldum. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Peki sen ona bana hiçbir şey olmayacağını, bütün zararı sizin göreceğinizi söyledin mi?
Şunları bir alalım.
Ceylan, bize düşünmen gerçekten çok hoş. Ama bence biraz da kendine üzül.
Sabah oluyor, tamam.
Kendini düşün. Çok da merak etme yani, olur mu?
Abi inek gördüm.
Olur.
Sen gel bakayım. Gel.
Tabii ben
Gel lan. Gel lan görüyor gel.
seni önemsediği için bu delilikten vazgeçer sanıyordum.
Gel.
Ama belli ki sen de onun umurunda değilsin.
Nasıl çöpe atıyoruz oğlum bunları?
Melek, bunu da yesene güzelim.
Şunları bir koy.
Olur.
Nasıl koyacağız?
Yani ne kadar üzgün olduğunu bilmesem mutlusun sanacağım Sultan. Meleğe elbise falan seçiyorsun. Ne alakası var acaba ya?
Arkadaşlar bu oyunu siliyorum.